Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Bilmem kime bakar gözlerim, bilmem kimi sarar ellerim.
Kıramadığım yerlerde, düğünlerde ben de söylerim. Babamdan öğrendim falan dedi. Yani genelde de arabesk.
Okulda ne oldu? Ne oldu da?
O şarkıyı söylemiştim. Sonra öğretmen beğendi. Benim ismi Sedat Ceyhun Emrah.
Hangi şarkıyı söylemiştin?
Hı?
Hangi şarkı, hangi sanatçı söylüyor?
Emrah.
Emrah. Seviyor musun Emrah'ı?
Evet. Yana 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 yana. Ben de seni kaybettim. Ağlarım şimdi.
23 Nisan'da sen bir şarkı söyledin. Neydi o şarkı?
Götür beni gittiğin yere.
Neden 23 Nisan'da şarkı söyledin?
Çünkü öğretmenim istemişti ve öğretmenim çok beğenmişti sesimi.
Şarkı söylemeyi seviyor musun?
Çok seviyorum.
Nereden öğrendin şarkı söylemesini?
Genellikle babam düğünlerde şarkı söylerdi. Sonra ben de şimdi var ya babamdan duydum. Ben de söyledim.
Peki hangi sanatçıları seviyorsun?
Emrah, sonra Ferdi Tayfur, sonra Haydar Öztürk.
Neden onları çok seviyorsun?
Çünkü onlar güzel şarkı söylüyorlar. Bir de şey seviyorum, Volkan Konak.
Volkan Konak.
Hı.
Ki senin bu söylediğin şarkı sosyal medyada falan, internette falan çok izlendi.
Evet.
Neler hissediyorsun? Şaşırdın mı görünce?
Çok şaşırdım, çok.
Beğenildiğin için sevindin mi? Neler hissettin?
Çok iyi hissettim. Babam bana gösterdi. Oğlum 1 milyon olmuşsun dedi. Ben de aa baba çok iyi dedim. Neredesin? Dönemedim ulaşılmaz yerdesin. Ben aklımı senle buldum sevgilim. Sende kaldı yüreğim. Sende soldu yüreğim.
Bilmem kime Bakar gözlerin.
Sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim. Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar yanar.
Ya şimdi genelde evde de ben söylerim. Düğünlerde söylerim. O yüzden aşinalık var. Göz kulak aşinalığı. Ben de engel olmak yerine destek oldum oğluma.
Şarkı söylemesi için.
Aynen. Öğretmeni de görevlendirdi, görev verdi. O yüzden söyledi. Böyle olacağını bilmiyorduk yani.
Çok tuttu.
Aynen.
Peki gurur duydunuz mu çocuğunuz?
Gurur duydum oğlumla, ben normalde de her zaman gurur duyarım zaten. Ben de söylüyorum. Benimki genelde türkü, uzun hava. Ben de böyle ilkokuldan beri bilmiyorum nasıl merak saldı da ben hep söylerdim.
Bu da çocuğunuza geçti.
Aynen. Benim çocukluğum onda şu an.
Sevdiğini kaybettiğinde
Sevdiğimi kaybettiğinde için yanar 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 yanar.
için yanar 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 yanar.
İçim yanar yanar yanar.
İçim yanar yanar yanar. Sevdaya düştüm. Vay canım, vay vay canım, vay. Üzülmem dillere düştüm. Vay canım, vay. Bırakma, terk etme beni, bitemez. Bırakma, terk etme beni, zulümlere götür beni gittiğin yere.
Gururumuz bizim.